Herkese yeni bir günden tekrardan merhaba. Gördüğünüz üzere yine hazır bir şekilde kamerayı başlatıyorum. Şöyle çok hızlı giyindik. yirmi dokuz Ekim e, kutlamaları olacak. O yüzden gideceğiz şimdi Karahan'la etkinlik gününe katılıyoruz. Handan da geliyor. Şimdi Uber çağırdık ve hemen çıkmamız lazım. Bakın Karahan'a. Git kıyafetini göster. Bakın Türk bayrağı giydi. Türk de Türk.
Türk bayrağı.
Oh. Aferin sen Türk bayrak. Şimdi evden çıkıyoruz. Çık. Koş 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 koş.
Baştan.
Bastım gel. Nerede Aras? Şuna Allah.
İşte kırmızı beyaz şeklinde bir şey vardı, onu giydi.
Ha. Gerçi şey dediler sanki kızlar kırmızı erkekler beyaz mı bir şey demişlerdi galiba.
Ya yo, sadece kırmızı beyaz başka. Arasında böyle kırmızı çizgili beyaz bir şey vardı.
Değil mi?
Ben de diyorum.
Çok uzakta.
Arası şu an teşvik yapıyorum. Hani anneanneye mi gideceğiz, anneanne yapabilir.
Ama anneanne gelecek yanına. Biz de gideriz bir gün anneanneye, tamam mı? Bu turda anneanne gideceğim. Biz okula gidiyoruz şu an.
Anneanneyi özledin mi?
Yine.
Mina mı?
Mina mı dedi o?
Yürü be.
Hadi yürüyün, hızlı hızlı bizi bekliyorlar. Çabuk koşun.
Hadi hızlı. Koşun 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 koşun.
Hızlı hızlı koş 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 koş. Koş, bizi bekliyorlar. Koş şu.
Biz geldik diyeyim. Biz geldik öğretmenim.
Koş. En son kadın şey yazmış, gördün mü? Önlük falan varsa getirin diye evden.
Hı. Hadi ya. Yok ki bizde.
Yani şey boyama yapacaklar.
Koşun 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 koşun.
Koş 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 koş.
Geç kaldık. Koş. Geç kaldık, koşun. Okula geldik. Giydir. Bu abinin, bırak abinin.
Ben hiç konuşma yapmıyorum. Her gün konuşuyorum ben. Şimdi canlarım, güzel çocuklarım. Evet, aferin size. Böyle sessiz oluyoruz önce. Neden? Çünkü bak bugün Atatürk'le alakalı çok güzel bir etkinlik yapacaksınız. Çünkü yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ne yapmış? yüz bir sene önce bugün Cumhuriyeti ilan edip Türkiye Cumhuriyeti'nin var olmasına vesile olmuştur. O yüzden biz de bugün atamıza saygıyla, bütün şehitlerimize saygı ve minnetle onları anmak için ne yapacağız? Çok güzel etkinlikler yapacağız. En sonunda da yine bu yüzden de bugün buraya bu anlamlı günde geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi sözü öğretmenimize veriyorum. Etkinliğimizi bize anlatıyor. Anlaştık mı? Haydi bakalım, bravo.
Biz de hazırız.
Diyerekten yapacağımız etkinlik örneğini şuraya asıyorum arkadaşlar. Bak bak Aslı bak. Şuraya astım. Öncelikle boyama işlemlerimizi yapacağız. Şuradan.
Hadi gel birlikte yapalım. Dur anneciğim.
Yapraklarla süsleyeceğiz. O yüzden yapraklara da alan açmadık.
Gel gel
Gel Karahancığım. Tut şöyle etkinliğini göster, göster böyle. Göster etkinliğini. Karahan'ın etkinliği için alkış istiyorum.
Karahan'ın yaptığı beraber yani. Nereye gösteriyorlar?
Göster bana.
Hadi salla bayrağı. Bu tarafa diğer elini al.
Bakın. Aras nerede? Aras seslen. Ayliz. Biraz da parka çıkıyoruz. Asıl burada olaylar baş. Dırı. Nasıl yapıyorsun? Dırı dırı. Dırı dırı. Ay düşecekti. <laughs> Olacak olmaz ki. Biz şimdi oyun alanından çıktık. Etkinlik evinden çıktık. Okan da evin anahtarını unutmuştuk. Onu almaya gittik. O yüzden bayağı bir karışık bir şeyler yaptık. Uber'e bindik. Oraya kadar gittik. Çocuk alanı olan bir kafe var mı diye bakacaktık. Sonra en son vazgeçtik, dedik çoluk çocuk yürümeyelim, aramayalım. Hep bildiğimiz bir yere gideceğiz. Zaten hep çektiğim bir yer. Oraya doğru gidiyoruz şu anda. Üç çocuk, üç anneyle yine bir yerler arıyoruz. <laughs> Oyun alanı olan yerler. Karan sen de. Senin de balonun var. Ailesinin de var bak. <laughs> Teşekkür edin abi.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederiz abi. Şuraya gel. Işığı bile kapatmışlar galiba, değil mi? Yine geldik oyun evine. Oyun evi değil, kafe burası. İçinde böyle küçük oyun alanı var. Çocuklar çok seviyor. Karşısına. Ayliz, Aras'ın karşısına bin.
Ben sana bir şey göstereceğim. Sürpriz. Şu çubuklardan korkuyorum.
Ay bir şey söyleyeyim, ben... Yeni bir günden herkese tekrardan merhaba. Artık gerçekten vlog başlatırken şöyle çok e, ne deriz ona, enerjik ve heyecanlı oluyorum. Aslında her ne kadar şu anda içerik e, videolarını editlerken bir tık sıkılsam da mesela bugün e, Dyson'la ilgili bir içerik videosu geliyor. İnanın onu çekmek benim iki saatimi aldı, editlemek kaç günümü aldı. Ve sonunda kırk dört kırk beş dakikalık bir sürece indirdim ve bugün yayına girecek. Şimdi de böyle hızlıca hazırlandım. Saçımı dün düzleştirmiştim. Şöyle Dyson'ladım hafif önden. Volüm vermeye çalıştım. Şu takılarımı taktım. Şöyle şu küpemi bayağıdır takmıyordum. Şu saatimi, şu kolyemi vesaire. Üstümdekiler de bayağı uzun. Birkaç yıl öncenin. Şöyle göstereyim bir. Hatta kombin reis de yaptım. Şöyle ayağımda botlarım var. Şu Laura Ashley'nin çantasını alacağım yanıma. Günlerden pazar ve saat altıya gelmek üzere. Ee, böyle çok arada kalıyorum ya karanlıkta ya ışıkta. O yüzden bugün dedim ki böyle videomu artık bitirmişken hazır. Biraz da kendimize vakit ayıralım. Aslında gönül ister ki evde kalayım, araştırmalar yapayım, geri kalan videolarımı editleyeyim. Ee, yeni koşuşturduğum işim var biliyorsunuz artık.
E, davetim var diye bir organizasyon işine girişmiş bulunuyorum. Instagram hesabımda buraya ekleyeceğim. Takip ederseniz, desteklerseniz çok mutlu olurum. Bundan sonraki de organizasyoncunuz benim <laughs> artık. Eğer bana güveniyorsanız, zevklerime güveniyorsanız ve e, yaptığım işleri, daha önceki işte düğünümü, kınamı vesaire artık hepsini neredeyse YouTube'da az çok gördünüz. Yani hepsini görmediniz ama her neyse siz anladınız onu. Fotoğrafları var en azından. İnanın ben her e, en ufak detayına kadar kendim ilgilenmiştim. Az çok da benim böyle zevkime güveniyorsanız zaten sayfayı da incelerseniz artık hali hazırdaki e, bütün güncel işleri de oradan paylaşmaya çalışacağım. İnşallah bahtımız açık olur bu yolda. E, böyle güzel dileklerle kendimi motive ediyorum sürekli. Şimdi biz hazırlandık. Canan'a sordum. O da pazar günü böyle eve girişiyor. Evi temizliyor. Komşum Canan. Belki daha önceki vloglarda görmüşsünüzdür. Onu biraz gaza getirdim. Dün gece bana bir link atmıştı. Ee, bizim daha önce Okan'la gittiğimiz bir kruvasancı var. Ee, başka bir yerden bir reels görmüş. Çok beğenmiş. İşte gitsek mi falan dedi. Ben de gidelim dedim. Biz daha önce gitmiştik oraya, beğenmiştik. Şimdi böyle son dakika planı oldu aslında. O genel olarak gitsek mi demişti. Benim de böyle bugün onu gazlamak geldi içimden. İnşallah çıkacağız <laughs> evden saat beş dediğim gibi. Ee, bir ufak hızlı kek yapmıştım. Onun haricinde Okan zaten dışarı çıkmıştı. Birkaç işi vardı. Ailecek bu hafta boyu hasta gibiydik. Yeni yeni toparlıyoruz. Yani ben iyiyim, benim kötüyüm deme gibi bir lüksüm yok zaten. Okan birazcık fena. <laughs> O da kendi başının çaresine bakıyor. Ben de işte elimden geldiği kadar sürekli ıhlamurlar, ilaçlar, şurubunu bile ellerimle içiriyorum. Her neyse çok çenem düştü. Biz şimdi yavaştan evden çıkalım. Son bir kez üstümü göstereyim şöyle. Şu ışığın altında saçlarım kızıl görünüyor bu arada. Kesinlikle şu ton değil benim saçım. Buna emin olabilirsiniz. Şöyle ayakkabımı hiç gösteremiyorum. En iyisi aynadan göstereyim. Bu şekilde hazırlanmış oldum. Üzerimde kışlık Cerf'in taytı var ve Mango'nun eski sezon botları var ama yepyeni duruyor. Bu da yıllar önce alınmış bir Inditex markasından, Zara mıydı, Mango muydu, onlardan biri işte. Ve yepyeni, inanın hiç böyle tüylenmedi, hiç beni üzmedi, hep yeni alınmış gibi. Öyle hazırlandık, çıkacağız. Karan ısrarla beni de çek dedi. O zaman şapkanı tak annem. Şapkanı tak, görsünler tarzını. Tak bakalım. Buraya bak bakalım kameraya. Allah'ım şu tipe bakın arkadaşlar. Ayakkabısını giyecek.
Babasıyım ya ben.
Oraya doğru Geliyoruz. Hadi ilerleyin bakayım. Öf be. Canım çekeceği şeyler var. <laughs> Benim de bir fena oldu.
Yapalım bir şeyler. Bayılırım ben.
<laughs> Dikkatli inin. Yürü. Bunlarla nasıl olur ama? Gelin. Kişi var. Bizim mekana geldik. Tamam mı?
Tamam.
Karan, burada ne var? Yukarıda ne var?
Tatlı.
Oyun evi mi var?
Evet, oyun.
Ne ya?
Çek.
Çök çök.
O ne?
<laughs> Öküz. Çök çök.
Çek.
<laughs> Yol ver demek istiyor. Çök çök. Boş, kimse yok.
Burası ya çok.
Bayıldım.
Gel
Manzaraya bak. Şu an manzarasına hayranım ya.
Ben burada
İçerisi bomboş. Hadi giremedin mi Baran?
Şeyi top olarak kullanıyorsun.
Var galiba. Belki oyuncakların içinden buluruz. He? Baran şurada kendine kule yapmış ve çocukları izliyor. Teşekkür ederim. Biz açelya waffle söyledik. Bu bayağı güzel oluyor. Bir de büyük boy söyledik. Şöyle. Anca biz ve bebişkolara yeter diye. Karahan'a da mavi dondurma gördü aşağıda, istedi, onu söyledim. Ben her e, dondurma gördüğünde bubble gum deyip duruyor. Bu da galiba bubble gum, emin değilim, renklisi ya da. Görünce istedi. Biraz ben kemireyim de ona az kalsın. <laughs> Dedim valla kaptırdım kendimi de. <laughs> Ne yapayım?
Karan artık gelir misin?
Yapmak ister misin? Evet. Karan da ev yapımı çocuk.
Var mı?
Bak Karan.
Ne?
Çikolata görüşürüz. Güzel mi?
Ne bu?
Abi.
Ne? Ne bu? Otur, otur, otur.
Ne o?
Heh, ye bakalım.
Anne.
Efendim?
Ye bakalım.
Ne diyorlar? Öyle mi?
Yok anne çikolata. Anne.
Ama pembe getiriyorlar sana.
<laughs>
Abi adı abi.
Evet.
Zaten ben de pembe.
Güzel mi?
Abi adı.
<laughs> Annen aldı oğlum, abartma. <laughs> Kim bir şey aldıysa ısrarla söylüyorum ya, abi aldı, <laughs> abu aldı diye.
Anne adı anne. Anne. Anne adı.
Hemen minnet duygusuna geçti. Diyor ki abu aldı, abi aldı. <laughs>
Like.
Zorla teşekkür ettiriyorum ya, artık beyin yanmış devresi.
Like.
Karan yap.
Bak Dila'ya gösterecek. Oh! Kurban olsun anne sana. Güzel mi?
Nane.
Anne de almadı oğlum. Kimse almadı. Boş ver sen orasını. Heh.
Karan kim aldı? Anne aldı.
Ben aldım yani. İstersen.
Bu.
Heh.
Ne?
Anne aldı.
Ben aldım.
Bu. Anne.
Evet.
Evet.
Adı.
Ama babam verdi parasını.
Yakında annem de olacak. <laughs> İnşallah.
<laughs> İnşallah o gün olur.
Bak abi bak.
Aa,
Hey.
çok tehlikeli. No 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 de. <laughs> Bağdaş kurdu bu. <laughs> Karan seni yerim. <laughs>
Diğer tarafını yapalım. Dişimizi ya fıstığım.
Ben sonunda.
Aferin.
Şey.
Oh.
Ama ben, ben de baba.
Damla sakızlı Türk kahvesi söyledik yine.
Ben bu ve bunu yiyeceğim.
Teşekkür ederim.
Neresi?
Bunları burada böyle çekmek ama bir şeyler düşünelim. Mesela ben sen onlara bakarken şöyle ne bileyim böyle şöyle dursan tamam ben seni böyle çekeyim.
Ya millet ne yapıyor biliyor musun?
Onları çekeyim. Ondan sonra
Aa, aklıma...
Ver bir.
Biz şimdi çıktık oradan. Çocuklar bayağı bir oynadı. Hatta saat sekiz olmuş. Biraz soğuktu, o yüzden <laughs> tıkandım böyle. Şimdi gideceğiz. Ee, Canan bir ufak markete uğrayacak. Evin yakınında da bir daha markete uğrayacağız. Ama öyle şimdi eve gideceğiz. Havalar bayağı soğumuş ya bu arada. Şöyle arkayı da dizili çocuk.